Psikoloğa giden Hasan abiyi hatırlıyor musunuz? Ona ne oldu?
Okumuş kadın, hayatı s**ler diyemedi. İncinmişsin dedi.
Video 2020 yılının Kasım ayında Konya'nın Cihanbeyli ilçesinde pandemi nedeniyle sokağa çıkma yasağının uygulandığı günlerden birinin akşamında yasak başlamadan hemen önce 2002 model bir transporterın içinde kaydedildi. Video paylaşıldıktan hemen sonra gündeme düştü. Çok güzel hareketler bunlarda canlandırıldı. İnsanların arabasında sticker, dillerinde ise bir espri olarak varlığını devam ettirdi. Hasan abi sanayi bölgesinde hizmet veren muhabbeti hoş, eğlenceli bir ustaydı. Videoyu kaydeden ve paylaşan arkadaşı Ferhat sık sık Hasan abiyle videolar çeker ve kendi hesabından yayınlardı. Videodaki psikolog hikayesi Hasan abiye ait değildi. İncinmişsin aslında bir akımın videosuydu. Akım 2019'da TikTok'ta başlamış ve yüzlerce kişi tarafından aynı diyalogla yeniden canlandırılmıştı. Bizimkilerse diyaloğu, daha doğrusu diyalogtaki küfürü değiştirince diğer tüm videolardan, hatta belki de hepsinin toplamından daha çok izlenmişti. Peki ya Hasan abi değilse psikoloğa giden kimdi? Veya bu hikaye gerçek mi? Hikaye 2017 yılında bu tweet'i atan Handan'a ait. Onu buldum ve birçok kanaldan ulaşmaya çalıştım. Ancak henüz bir yanıt alamadım. Bu yüzden bu hikaye gerçek mi, uydurma mı tam olarak bilemiyorum. Ama araştırmamın devamı psikolog hikayesini doğruluyor gibi. Handan henüz çocuk yaştayken anne ve babasını kaybetmiş. Akrabalarının yanında büyümüş, üniversitede yurtta kalmış. Bu tweet'i attığında 20 yaşında bir üniversite öğrencisiyken şimdi ise 28 yaşında bir sınıf öğretmeni olmuş. Belki bu video sayesinde onunla irtibata geçmeyi başarır ve ona bir sürü soru sorabilirim. Düşünsenize, Hasan abinin videosuna denk geldiyse ne hissetmiştir acaba? Veya gerçekten psikoloğa gitti mi? Gittiyse kim olduğunu hatırlıyor mu? Diyelim ki hatırlıyor, psikoloğa ulaşıp ona da sormak isterim. İncinmişsinden haberdar mı? Ulaşsam da ulaşamasam da siz her videomda olduğu gibi daha fazla bilgiyle dolu soru cevap ve sohbet yayınıma ya da yayını kaçırırsanız özetine YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz.